Bulut Şehrine Yolculuk. Bir sabah Zara uyandığında gökyüzünün alışılmadık bir şekilde hareketli olduğunu fark etti. Gökyüzünde pamuk şekeri gibi bulutların arasında gizemli ve renkli bir şehir belirmişti. Tufan'ın tüyleri bu yeni keşfe şahit olur olmaz parlamaya başladı. İkilinin içinde bir keşif heyecanı doğdu ve hemen bu bulut şehrinin sırlarını çözmek için yola koyuldular. Zara, sırt çantasına macera için gerekli olan her şeyi doldurdu ve Tufan'ı omzuna aldı. Onlar için hazırlanan büyülü bir rüzgar, onları yavaşça gökyüzüne ve bulutların arasındaki bu gizemli şehre doğru yükseltti. Bulutlar arasında süzülürken Tufan'ın tüyleri renk değiştirmeye devam ediyordu. Bu da onun ne kadar heyecanlı olduğunu gösteriyordu. Bulut şehrine vardıklarında onları bekleyen manzara karşısında büyülendiler. Binalar, yürüyen yollar ve bahçeler tamamen bulutlardan yapılmıştı. Şehirdeki her şey bir rüya gibi hafif ve zarifti. Bulutların arasında dolaşan sevimli yaratıklar Zara ve Tufan'ı sıcak bir şekilde karşıladı. İlk durağı Bulut Kütüphanesi oldu. Burada gökyüzüne dair bilinmeyen hikayeler ve rüzgarın melodilerini anlatan kitaplar bulunuyordu. Zara, merakla kitapların arasında dolaştı ve Bulut şehrinin nasıl oluştuğunu anlatan eski bir hikaye kitabı buldu. Kitabı okurken Tufan'ın tüyleri kitabın renklerine uyum sağlayarak hikayenin sihrine ortak oldu. Sonraki durakları Bulut Bahçesi'ydi. Burada gökkuşağının renklerinden beslenen bulut çiçekleri bulunuyordu. Zara ve Tufan, çiçeklerle konuşarak onların hikayelerini dinledi ve bahçede birlikte dans etti. Tufan'ın tüyleri çiçeklerin renkleriyle uyum içinde parladı. Şehrin merkezinde büyük ve ihtişamlı bir saray vardı. Burası Bulut Kraliçesi'nin yaşadığı yerdi. Kraliçe, Zara ve Tufan'ı gördüğünde onları sarayına davet etti. Kraliçe, onlara Bulut şehrinin tarihini anlattı ve gökyüzünün koruyucuları olduğunu söyledi. Zara ve Tufan bu bilgileri büyük bir hayranlıkla dinledi. Bulut şehrinde geçirdikleri gün boyunca Zara ve Tufan pek çok macera yaşadı. Bulutlardan yapılmış bir kaydırakta kaydılar, rüzgarla yarıştılar ve gökyüzünün derinliklerinde saklı hikayeleri keşfettiler. Her anı heyecan ve keşif doluydu. Gün batımına doğru Zara ve Tufan, Bulut şehrinden ayrılmak için hazırlandı. Bulut Kraliçesi onlara vedalaşırken her zaman hoş geldiklerini ve gökyüzünün sırlarını daha fazla keşfetmeye davet etti.
İkilinin yüzünde büyük bir mutluluk vardı. Bu eşsiz macera onların kalplerinde sonsuza dek yaşayacaktı. Yeryüzüne döndüklerinde Zara ve Tufan, Bulut şehrinin sihrini ve öğrendikleri hikayeleri asla unutmayacaklardı. Tufan'ın tüyleri, macera boyunca yaşadıkları heyecanı yansıtan renklerle parlıyordu. Zara, "Her gün yeni bir macera, Tufan, yarın neyi keşfedeceğiz merak ediyorum," dedi ve gökyüzüne bakarak gülümsedi. Tufan, mutlulukla onaylar bir şekilde başını salladı ve ikili, yarının yeni maceralarını beklemeye başladı.